Organizmaya ne, bedenimize ne girerse girsin bu bir işlemden geçiyor. Ee, Bu işlem sonrasında e, gerekli faydayı hücreler alıyor. Ondan sonra bu alınan molekülü ilaç da olsa, gıda da olsa bir işlemden geçirdikten sonra karaciğer yoluyla ya da böbrekler yoluyla dışarıya atıyor. Tabii ki faydası ve zararından bahsetmemiz gerekir vücudumuza giren her e, unsurun. E, farmakoloji aslında bunlarla uğraşıyor ama anti-aging tıp dediğimiz yaşlanma karşıtı tıp biliyorsunuz ki e, koruyucu, önleyici ve geciktirici ve yenileyici tıpla, preventif rejeneratif tıp dediğimiz tıpla birlikte anılıyor. Ve bu bilimin amacı, bu sağlık alanının amacı ilaçlara e, ne kadar geç müracaat edersek, yani hastalıklarla ne kadar geç tanışırsak o kadar iyidir. Sağlık ömrümüz o kadar uzundur'u amaçlamış bir bilim dalı. Dolayısıyla ilaçlar cız kötü değildir, kötüdür demiyoruz. Tabii ki bir hastalık, patoloji oluştuysa modern tıbbın gereği yerine getirilecektir. Hekimin öngördüğü ve size reçetelendirdiği ilacı kullanacaksınızdır. Artık hastalık oluşmuştur. Çare ne var modern tıpta? Ya ilaçlar var, ya cerrahi var, ya da bir takım manuel uygulamalar var.
Ama mümkün olduğunca uzak durmak, daha geç karşılaşmak.
Evet.